Bugünkü Hristiyanlığın babası Saint Paul denen heriftir. Bizans vatandaşıdır. Ve bu adam okuma yazma bilen tek adamdır. O da orada onların içinde. Sonra bu sürekli muhbir olarak çalışır. Bizans muhbiridir. İsa Aleyhisselam ve havarilerini sürekli Bizans'a, sürekli Roma'ya şikayet eden bir adamdır bu. Sonra bir gün kendisi hani kerameti kendinden menkul şeyh var ya. Bizim şeyh uçuyormuş. Nereden biliyorsun? Kendisi söyledi. Ha, onun gibi bu da diyor ki ben Şam yolunda diyor İsa'yı gökte gördüm. Bana ben niye incitiyorsun dedi işte gel ben de işte pişman oldum kem kem falan ben de havari oldum. Havariler bir şey demiyorlar ama bu adam Yahudi olması çünkü Yahudi ya yani bir yanlış yapmadan duramıyor. Yani mutlaka bir şey yapması lazım yani. Hemen bu İsa Tanrı'nın oğlu, ekmek İsa'nın eti, şarap onun komünyon ayini dedikleri. Komünyon yani şarap, ekmek ayini vesairesi. Bunları yavaş yavaş sokmaya başlayınca Havari Petrus diyor ki hop bir dakika dur bakayım ya. Sen havari olduğunu söylüyordun. Evet. Peki sen madem havari olduysan bu söylediklerin niye bizim İsa Aleyhisselam'dan öğrendiklerimize ters? Sen bunları İsa Aleyhisselam'dan öğrendiysen biz kimden öğrendik? Biz diyor senelerce üstadla dolaştık hani İsa Aleyhisselam'la. Sen bir defa gördün havari oldun. O nasıl oluyor ya? Madem sen havari olduğunu söylüyorsun, havarilere niye düşmanlık ediyorsun? Ne oluyor biliyor musunuz? Havariler Aziz Paul denen herifi Deccal diye kovuyorlar. Çok ilginçtir. Bugünkü Hristiyanlığın babası olan Aziz Paul'u havariler Deccal diye kovmuşlardır cemaat. Sonra ama bu adamın fikirleri Yahudi kökenli olup da Müslüman yani havari olanlara değil de putperest kökenden, bu Roma gibi putperest kökenden gelenlere bu adamın görüşleri daha cazip olduğu için bu adamın görüşleri artmış, büyümüş. Havarilerin adına Ebonitler denir. Ebonitler havarilerdir yani gerçek Müslümanlardır. Onların görüşü ise azalmış ve yok olmuştur. Az buçuk tarih okuyan, az buçuk tarih okuyan Havari Petrus'un bugünkü Saint Paul denilen Hristiyanın babasının Deccal diye kovulduğunu öğrendikten sonra Hristiyan kalması nasıl mümkün? Olmaz. Bari biraz araştır ya. Biraz bak ya. Yahudiliğin zaten sayacak tarafı yok. Hamile kadının karnını yar. Ere varmamış kızını parçala. Bütün malını mülkünü al. Aynen böyle yazıyor. Nefes alan canlı bırakma. Bundan sonrakiler kırmızı bantlı kelimeler olduğu için oraya girmiyorum yani.